Meram gelişiyor ve değişiyor. Konevi Kültür Merkezi'nin olduğu yerde uzun bir süredir bir işlem yapamamıştık. Şu an itibariyle elhamdülillah artık bölgenin tüm ihtiyacını tek bir sosyal tesis içinde karşılayacak dönem bitmeden burayı da vatandaşlarımızın hizmetine açmış olacağız. Aydın Çavuş ilk yapıldığında çok kullanılan ama artık ekonomik ömrünü tamamlamış. Biz Aydın Çavuş'ta yapacağımız sosyal tesisle beraber hem oradaki bütün boşlukların yeşillendirilmesini sağlıyoruz, hem de oradaki dokuyu bozmadan sosyal tesislerde nirvana'ya ulaşacağımız bir son tesisi buraya yapmayı planlıyoruz. Geldiğimizden buna yaptığımız işlerden bir tanesi de ki karşılığı çok da güzel oldu, çok da beğeni oldu. 2-2,5 yıl içinde neredeyse büyük bir marka değerine sahip olan kafe meramlarımız var. İçinde bulunduğu bölgeye ciddi değer katan büyük yeşil alanların içinde yer alan tesislerimiz. Konya'nın ikinci, Meram'ın da ikinci Millet Bahçesi yine eski stadyumun olduğu yere Konya Millet Bahçesi olarak inşa ediliyor. Aşağı yukarı da bitmek üzere. Önümüzdeki yaz ayının başında herhalde açılmış olacak. Tarihi Meram Köprüsü'nün çevresi, Çamlıbel'in etrafı birkaç ay içinde artık tamamen bitmiş olacak. Yaz aylarında tekrar eski güzel günlerine vatandaşlarımızın yoğun olarak gittiği Tarihi Meram Köprüsü yeniden hareketlenmiş olacak inşallah. Alaaddin Tepesi'nin etrafındaki binaların cephe sağlıklaştırılması ve cephe rehabilitasyonu. Burası bizim aslında tarihi kent merkezlerimizden birisi. Buradaki bütün binalar çok pejmurdeydi, çok kötüydü. Eskimiş binalar, yıpranmış binalar. Şimdi hakikaten gezerken kafayı kaldırıp binaların cephelerini, görsellerini inceleyerek gezecek hale gelmiş oldu. Evet, belediyemizin oraya geldiğimiz zaman muhtemelen birkaç ay sonra kaymakamlığımız da buraya taşınacak. Tabii ki sadece kaymakamlığımız değil. Yani Meram Belediye'mizin olduğu bölgeye Meramlı hemşehrimiz geldiğinde ister belediyede ister hükümet konağının içinde göremeyeceği resmi bir iş kalmayacak. Meram'ın yeni modern merkezi de inşallah burası olmuş olacak. Bütün bunlarla beraber inşallah Meram'ın gelişimini ve değişimini de hızlandırmış olacağız. Meram'ın marka değerine katkı sağlamış olacağız.